Gelecek Partisi Hatay İl Yönetimi 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla medya grubumuz Beyzade Haber, Beyzade FM TV ve Haykırış gazetemizi ziyaret etti. Gelecek Partisi Hatay İl Başkanı Mustafa Kemal Ovale, medyanın öneminden ve sorunlarından bahseden bir açıklama yaptı.
10 Ocak Çalışanlar Gazetesi gününü kutlamak adına sizi ziyarete bulunuyoruz. Yani biz mevcut olan şu anda mevcut olan yani medya üzerinde yapılan baskılara karşı kesinlikle karşıyız. Yani şu anda göründüğü gibi sadece ve sadece ekran siyaseti yapılıyor. İstenen basında istediği kişi istediği şeyi kesinlikle söyleyemiyor. Yani bayağı bir baskı altında. Biz inşallah diyoruz ki bizim iktidarımızda bunların önüne geçeceğiz. Elimizden gelen bütün gayreti özellikle ve özellikle yani evimizde oturuyoruz. Bize haberleri, bizi aydınlatan basın mensuplarına çok çok teşekkür ediyoruz. Yani meşakkatli bir işleri var ve haklarının tamamını verilmesini diliyoruz. Teşekkür ediyorum.